Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bir harf bir ders video derslerimizde sıradaki harfimiz şin harfi. Harfin mahreciyle başlayalım. Dilin ortası ile üst damağın ortasıdır. Türkçedeki ş harfine benzemektedir. Kur'an şiini dil ile damak arasında sıkıştırmak suretiyle çıkan bir harftir. Evet, Türkçedeki ş harfi benzemekle beraber aynı değildir Kur'an alfabesindeki şin harfiyle. Dolayısıyla Türkçe'de biraz daha dilin ön tarafına doğru meyil var ama Arapça'da dilin tam ortası şeklinde, dilin tam ortasıyla damağın üst tarafın arasında çıkan bir harftir. Özellikle harfin ismini şin diye telaffuz edelim. Şın diye söyle söyle harfi kalınlaştırmayalım. Genel yaygın okuma şın diye söyleniyor ama aklımızda olsun, harfin adını şin şeklinde ince telaffuz edelim. Şin harfinin sıfatlarıyla devam ediyoruz. İlk olarak terkik sıfatı, şin harfi ince bir harftir. İnce okunması lazım gerekir. Kalınlaştırmayalım. Yani ş harfini şa, şi harfini şı ya da şu şeklinde ötreli okurken u sesiyle okumamaya gayret gösterelim. Ş, şi, şu şeklinde ince okuyoruz. Bir diğer sıfatımız hems sıfatı. Hems sıfatı olan harf harekeli okunduğunda mahrece sesin itimadı zayıf olduğundan dolayı ses ve nefes birlikte akacak. Yine rihvet sıfatında da rihvet sıfatı olan harfi yine sakin okurken mahrece itimadın zayıflığından dolayı yine ses ve nefes birlikte akıyor. Harekeli ya da sakin okurken ses nefes birlikte akacak. Ş, şi, şu ya da eş, iş, ış şeklinde ses nefes birlikte akıyor. Bir diğer sıfatımız istifale sıfatı. Harfi okurken dilin aşağıda kalıp üst damağa yükselmemesi gerekiyor. İnce harf olduğu için böyle yapıyoruz. Bir diğer sıfatımız da infitah sıfatı. Harfi okurken dil ile üst damak arasının açılması gerekiyor. Ş şeklinde özellikle ağzımızı açmamız gerekiyor. Şimdi sırada tefeşşi sıfatı var. Bu tefeşşi sıfatı sadece şin harfine özel bir sıfattır. Şimdi lügatte manasına baktığımız zaman yayılmak, çoğalmak şeklinde manası var. Terim olarak baktığımızda bu sıfatın kendisinde bulunduğu şin harfini okurken sesin dil ortasıyla üst damak arasında yayılmasına denir. Evet. Ş şeklinde böyle bir hışırtılı bir ses var ve dil ortası. Biraz ben kendi tecrübem bu çene altı biraz öne gidiyor. Bakın.
Ş şeklinde biraz alt çeneyi ön tarafa doğru sürmek icap edebiliyor. Bu şekilde söyleyelim. Yani Türkçedeki Ş şeklinde değil, Ş dolu tam böyle dil ortasından çıkartmaya gayret göstereceğiz. Harfimizin sıfatlarını izah ettik. Şimdi örneklerle devam ediyoruz. İlk olarak harekeli okuyalım. Ş, şi, şu, Ş, şi, şu. İnce olarak seslendirdik. Met yapalım. Ş, şi, şu, Ş, şi, şu. Cezimle okuyalım. Eş, iş, ış. Evet, rihvet sıfatı gereği ses nefesi birlikte akıyor. Doyum süresi önemli. Bir süre aksın. Eş, iş, ış. Şeddeli okuyalım. Eş, şe, iş, şe, ış, şe şeklinde yine akıtarak şeddeli okuduk. Şimdi diğer örneklerimize geçelim. Şeribe, şeribe. Evet, ince okuduk. Beşirin, beşirin. Evet, met yaparak okuduk. Müteşabihen, müteşabihen. Dil ortasına dikkat edelim. Met yaptık yine. Şerri, evet, Felak Nas surelerinde min şerri şeklinde okuyoruz. Buralarda da yine dil ortası. Şerri gasikin, şerri hasidin şeklinde şerri kelimesini okuyoruz. Li'ilafi Kureyşin ya da durabiliriz. Kureyş cezim yaparak durabiliriz. Yine dil ortası. Şani'eke, şani'eke met yaparak okuduk. Elem neşrah leke, elem neşrah leke. Yine akıtıyoruz. Rihve sıfatı gereği ses nefes akıyor. Neş, buna dikkat. Vel müşrikine. Evet, müş derken yine akıtarak okuyoruz. Teşkurune, teşkurune. Yeş'uru, yeş'uru. Burada da yine cezimli bir örneğimiz. Şimdi şeddeli bir örnek. Mineşşeytani, mineşşeytani. Yani istiazede geçen Eûzu billahi mineşşeytan, Eûzu billahi mineşşeytan. Evet, yine şin harfini istiazede dikkat ediyoruz. Son bir örnekle bitiriyorum. Rihlete şitâi Evet, Kureyş suresinde yine bir kelimemiz geçiyor. Rihleteşşitâi. Gördüğünüz üzere şin harfini aslında çok da zorlanmadan okuduğumuz bir harf. Tekraren söylemek gerekirse Türkçemizdeki Ş harfi dilin biraz daha ön tarafı, Kur'an alfabesindeki şin harfi de dilin ortasından çıkıyor. Yayılmak suretiyle çıkıyor. Tefeşşi sıfatını tekrar hatırlatmış olalım. Buna gayret gösterirsek inşallah işimiz kolay olacak. Cezimli olduğumuzu akıtalım, şedde olduğumuzu yine akıtalım. Sürelerine dikkat edelim ve kalınlaştırmadan okumaya gayret gösterelim. Video dersimizi burada sona erdiriyoruz. İnşallah diğer video derslerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.